Canan Hanım'ın çay saati menüsünden patatesli kafes poğaça. 4 yemek kaşığı tereyağı, 2 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 paket kabartma tozu, 1 çay bardağı süt, aldığı kadar un. İç harcı için 4 adet patates, 250 gram lor peyniri, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 2 yemek kaşığı tereyağı, üzeri için 1 yumurtanın sarısı.
Bahçenize bayıldım. Biberler, her şey şahane. Ada çayınız da var. Çok güzel.
Canancığım, hazır.
Geliyorum. Geliyorum.
Nasıl yapraklar her yerde sonbahar.
Çok güzel, çok güzel. Kırmızı yapraklı ağacınız süper. Ay, bahçene bayıldım.
Çok, çok severim.
Çok güzel.
Bayılırım ona.
Çok güzel. Hepsi çok güzel.
Şimdi kafesli
Lor peynirli, patatesli poğaçamızı yapalım.
poğaçamız. Hamur yoğuracaksın, süt veriyorum. Yalnız olağanüstü oldu cheesecake'lerin.
Evet. Çok güzel kabardılar.
Baksana yolunda mı?
Muffin gibi.
Biraz fazla mı kabardı?
Evet, süper. Yok, çok güzel kabardılar. Biraz biraz sonra birazcık ortaları çökecek. Tam istediğimiz kıvamda oldu şu anda.
Tamam, süper. Vallahi çok beğendim görüntünü.
Çok güzel görünüyor. Kek gibi, muffin kek gibi görünüyor şu anda.
Evet.
Önce tereyağımızı koyalım. 200 gram kadar.
Tartıyla bir işin var mı?
200 gramı bir tartalım istersen. Onu sen tart, ben de süt koyayım bardağa istersen.
Gel tartı.
200 gram tereyağımız var.
Bak bir kaşık 50 gram diyorum ya.
Tamam, sen...
Onun kanıtı.
Tamam.
Yani şöyle 4 kaşık tereyağına ihtiyacımız var.
Tamam. Kaşığı da alabilir miyim?
Yumurta.
Evet, iki tane yumurta. Birinin sarısını üzeri için ayıralım.
Şimdi mi ihtiyacın var yumurtaya?
Hayır, daha sonra en son üzerine süreceğiz. Bir tanesini kıralım içine. Bunun bir tanesini kıralım hepsini.
Full istiyorsun.
Bir tanesini sarısını ayıralım. Akını buraya koyalım.
Eşin ne iş yapıyor senin?
Market sektöründe, kurumsal bir markette çalışıyor.
Sarısını mı istiyordun, akını mı?
Sarısını buraya alırız, sorun değil, alırız.
<laughs> Evet. Dur, hakikaten ben koyarken şu an fark ettim. Şunu geri alıyorum.
Tamam, onu da geri veriyorsun.
Onu da sana geri veriyorum.
<laughs> Hı hı. Tamam, alırız, tekrar alırız, sorun değil.
Allah seni yumurta gibi. Gel buraya.
Tamam. <laughs> Şimdi bir çay bardağı sütümüz var.
Market mi işletiyor dedin?
Hayır hayır, kurumsal bir markette çalışıyor. İşletmiyor. Zamanında işletti ama şu an bıraktı. Bir çay bardağı da sıvı yağ rica edeceğim.
Tabii. Hep söylüyorum şöyle hani pasta falan neyse de poğaça, kurabiye evde mutlaka kokusunun olması gereken şeyler.
Tuzlu olmazsa olmaz.
Hani çocuklar açısından böyle okuldan geldiğinde böyle mis koksun. Hani bir tane atsın ağzına okul çıkışı ya da sabah yanına koyabilirsiniz.
Şimdi azıcık yoğuralım bunu, bir karıştıralım. Bir çay bardağı da yoğurt alalım, onu ekleyelim.
Ekleyelim. Şöyle klasik hani küçük bir çay bardağı bu.
Bir çay bardağı. Klasik çay bardağı olacak, evet.
İçini yapalım mı?
İçinde yapalım bir arada.
Dinlendirme falan yok mu?
Hayır hayır. İçinde yapabiliriz bu arada.
İçi çok kolay zaten.
Haşlanmış patatesimiz var. Çatalla ezebilirsin. Elinle de.
Bu hepsi çok mu?
Hayır değil aslında. Hamurumuz beyaz hamur olacak.
Şöyle zaten çok iyi haşlandığı için direkt eziyorum.
Yeterli. İçine birkaç kaşık da tereyağı atacağız sıcakken.
Şu an atayım o zaman.
2-3 kaşık tereyağı atarsak içine.
2-3 kaşık.
Ya 2 kaşık olabilir. Çok şey değil. Önemli değil. Az eksik. Yeterli. Ben unumu ekliyorum artık. Kabartma tozumu da ilave edeyim.
Şuraya alacağım, belki çok olabilir. Şöyle bir bardak kadar da lor. Tuzlu tuzsuz fark ediyor mu?
Bu fark etmez. Biraz tuz ekleyeceğiz zaten ona.
4 tane patates var. Pul biber, karabiber. Ha? Var mı onlar?
Pul biber var, karabiber tatlandırmak adına. Biraz da tuz koyalım istersen.
İçimiz tamam.
Hamurumuz da tamam sayılır.
Şimdiye kadar bakarsanız normal, klasik bir harç olabilir. İşte poğaça hamurumuz öyle. Bunun esprisi üstündeki kafesleri olacak görsel olarak.
Karıştırayım mı hemen şimdi onu da?
Olur. Ben de şunları kaldırayım. Bir masaya silelim. Direkt açmaya geçeceğiz.
Tamam.
Bu arada ne durumda senin cheesecake'lerin?
Onlara da bakalım. Olmuş onlar. Çıkaralım artık istersen. Çıkaralım.
Hafif pembeleşti.
Hafif pembeleşince alacağız.
Üstlerinin çökmesi iyi mi?
Biraz çökecek şimdi dışarı çıkardığımızda.
Tamam.
Şimdi bu da hazır.
Ha, birazcık böyle şey, cıvık. Ha?
Zaten o buzdolabında toparlayacak. Biraz öyle olması gerekiyor.
Aa, çok güzel oldular.
Buzdolabında toparlayacak. Şimdi benim iç harcım da hazır.
Tamam.
Hamurum da hazır. Ellerimi yıkayıp hamuru açabiliriz.
Ben bunu masanın üstüne koyuyorum.
Sen onu buzdolabına atarsan Nursel'cim o birazcık yok o olur büyük ihtimalle.
Daha şey ama sıcak. Tamam. Yalnız inanılmaz güzel böyle yavaş yavaş çaktırmadan çaktırmadan söndüler.
Çok güzel oldu. Evet. Evet. <laughs> Çöküyorlar.
Bize böyle birazdan frambuaz için yer açtılar resmen.
Çok güzel. Evet.
Koyuyorum dolaba.
Tamam.
Sen ona şekil verirken ikincisini pişirsek mi acaba? Anca kafesler olur.
Evet, onu da evet. Evet, aynen öyle. Onu da atalım fırınımıza.
Hadi bakalım.
Ben şimdi başladım hamurumuzu açmaya. Şimdi ne çok kalın ne çok ince bir hamur olacak bu.
Hı hı.
Ailen nerede?
Ailem memlekette. Aslında ailemizin çoğu memlekette diyebilirim.
Neresisin?
Kastamonu İnebolu'yuz.
Ya.
Burada pek kimsemiz yok desem yeri.
Eşin de mi Kastamonu?
Eşim de oralı, evet. Onun da ailesi orada.
Nasıl tanıştınız, orada mı?
Bizimki çok <laughs> farklı.
Yalnız kime sorarsam ben sormayayım da ne yapayım? Herkes kime... Bir nefes alınıyor önce şöyle bir, ah bizimki Nursel'cim roman olur, film olur, herkes o modda.
Aynen öyle.
O yüzden bana da sormak düşüyor yani, yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Anlat o zaman filmini.
Anlatayım size. Eşimin halası beni beğeniyor. Yarı görücü usulü gibi bir şey oldu. Yani birbirimizi daha sonradan gördük. Hani eşimin halası beğenmiş. İşte eşime söylüyor böyle böyle bir kız var. Bir gör, bir tanışın. Sonradan tanışıyoruz. Anlaştık. Kısmetmiş bir de.
Ne kadar sonra ilerlediniz?
Çok kısa bir sürede. İşte kısmetmiş herhalde ki çok kısa bir sürede ilerledik. Yaklaşık bir senede işte evlendik <laughs> bir sene içinde. Bu hamur oldu gibi.
Tamam.
Şimdi kesme işlemine geçelim. Şimdi öncelikle sözünü kestim.
Şimdi sen onunla bize göster de bir de hani alternatif de bulalım. Hani izleyici için nasıl kafes verebilirler?
Hı hı. Evet.
Sende böyle tırtıklı bir şey var.
Bu patates dilimleyici, tırtıklı patates dilimleyici alabilirler her yerden, bulabilirler pasta malzemeleri satan yerlerden.
Tamam.
Bunun yerine pizza kesicilerin uçları tırtıklı olanları var.
Tamam.
Ondan kullanabilirler. Şimdi şöyle bir ayıralım. Şeklinin düzgün olması için düzgün kesmek gerekiyor. Şimdi şöyle bir, 4 tane kesik atacağız. Şöyle 2. Ayrılması gerekiyor hamurun. Bakın bazen sorunu yaratabiliyor. Şu aralarının ayrık olması gerekiyor.
Delebilirsin, hiç çekinme.
Ya makasla da <laughs> makasla diyorum, bıçakla da olabilir.
Şimdi yok, şey yapar. Tezgahım değişti bu arada. 2 hafta olmadı. Hakikaten o kadar üstündeyiz ki bıçaklar, hamurlar, ne yapıyorsak bunun üstünde yapıyoruz. Değişti, çok anlamadınız ama.
Şimdi ben 4 tane kesik attım buraya.
Tamam.
4 kesik atıp bir de buradan keseceğim.
Bu sefer full kesiyorsun.
Full. Şimdi yan.
İçindekileri yarım kestin.
Evet. Şimdi bir de buradan ayıracağım artık hamurumu. Artık hazır hale geldi sayılır. Şimdi şu şekil budur.
Tamam. Sonra onun için dolduruyoruz.
Şimdi devam edelim mi yoksa bir tane içine?
Bir tane göster, çok öleceğim meraktan <laughs> şimdi.
Tabii. <laughs> Şimdi şöyle harcımızdan alıyoruz.
Ne olduğunu bir görmek istedim çok.
Yassı bir şekil veriyoruz önce.
Kapatacaksın öyle mi?
Kapatacağım. Ters çevirince değişik bir görüntü olacak.
Nereden bu şekli buldun ya?
<laughs> Bizim de işimiz bu.
Ha?
Araştırıyoruz.
Ha gerçekten ya.
Dergiler, siteler. Şimdi önce şuradan başlayalım.
Daha sonra şöyle bir kapatalım biz bunu.
Ha, çok güzelmiş.
Daha sonra bakın şu kesik yerleri ayrılmazsa pişince de evet şöyle şuralarını da bir şey yapalım.
Güzel olmaz, değil mi?
Ben şöyle bir şey yapıp böyle çeviriyorum bakın.
Hmm.
Şu şekilde hazır şu anda bir tane hazırladık. Pişince de tırtıkları bozulmayacak. Aynı şekilde kalacak. Bu böyle çok pişince farklı hale gelen bir poğaça değil. Aynı böyle gördüğünüz gibi kalıyor.
Güzel, çok güzel oldu. Bugün yaptığımız her şey iki tepsi. Ona göre ölçünüzü yapın. Ben bunu yumurtasını sürüyorum.
Tamam.
Şimdi bu tırtıklar pişince o kadar güzel duracak ki.
Altının, hamurun altını ve üstünü unlamayı da unutmasınlar. Çünkü o tırtıklar belli olmuyor. Kesikler yapışıyor.
Evet, evet. İlk çıkıyor böyle çok güzel gözüküyor. Sonra bir anda çöküyor, o da çok güzel gözüküyor.
Çok güzel olmuş görünüyor.
Kaç derece sever? Sen.
180 derece önceden ısıtılmış.
Onu da ver.
Bitti.
Yalnız ne cimriysem iki tepsiye bir sarı yettirdim.
İki tepsiyi tamamladık. <laughs> Yettirdin evet.
<laughs> Ben çok yumurtalı sevmiyorum.
<laughs>
Biraz içine yağ koyup inceltiyorum.
Ama güzel kızarması için. Alayım mı?
Evet, bu da burada yanında dursun.
Tamam.
Öbürü piştiğinde bunu da atarız. Şu kafesli şeylerin güzelliğine bak Volkan.
Bir paket vanilyamız var.
Şunu bir açsam bir şey olur mu? Nasıl olsa kızarmış artık. He Canan?
Hayır hayır, hiçbir şey olmaz. Tabii tabii oldu o. Çok güzel de kızarmış.
Valla şey gibi gözüktü ya, milföy böreği gibi gözüktü.
Çok güzel olmuş.
Peki sen benim için ikinciyi atar mısın?
Alabiliriz onu artık.
Şurada.
Tabii ki.
Senin Instagram adresin ne Canan? Onu da söyle de baksınlar.
Instagram adresim cupcakepembe olarak beni bulabilirler Instagram'da.
Tamam.